Arkadaşlar hırsız geliyor.
Benim zoruma
Hemen paralarımı saklamam lazım. Bakayım hepsi güvende mi? Tamam, güvende.
Kız olması. Sen benim yüzüme nasıl bakacaksın?
Arkadaşlar hepiniz paralarınızı saklayın. Paralar önemli.
Az yapmadım lan sana. Elimden alıp mezarlığa götürdüm. Sen
Ben hemen bunu eve koyup hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda evime vardım. Evim bir çadır. Neyse. Arkadaşlar ben hemen markete gidip geliyorum. Burası size emanet. Hemen gidip geliyorum. Bir şeyler alacağım işte. Arkadaşlar video açık kalsın, ben hemen gidiyorum.
Kapımıza dönerlerdi.
Bir dakika, şu paralarımı
Bir tane yengen var, bir tane kaynım var, kaynım.
buraya koyayım. Pır pır pır.
Lan insan günde bir de mi gelmez?
Ben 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 ben.
On günde bir de mi gelmez? Tayfun ağa geldi.
Hangi ara?
Tamam çocuklar o gel, geldi, ben gidip çamaşırlarımı sereyim. Hadi bay bay.
Dondurma. Kardeşinle geldi diyeceksin. Acele etme. Kardeş, kardeşin geldiği zaman çekersiniz yersiniz.
Gel bakalım paracık. Sahibi geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Anne anne. Arkadaşlar para almayı unuttum. Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikide bir telefon şöyle koyayım tamam. Biraz para almam lazım. Paraya gerek yok ya. Cebimde biraz para var arkadaşlar, ben gidiyorum.
Olmaz.
Kızım öyle dizlerin ağrır kızım.
İyi bir şey olmaz. Arkadaşlar gidiyorum.
Tayfun niye geldin?
Malzeme getirdim.
Gidecek mi hemen?
Evet.
Bugün çamaşırlarını senin gelin.
Ya hemen değil, on dakika on beş dakika buradayım bir kahve içene kadar.
Ha, Tayfun bunları da mı paketleyecek?
He. He.
Gelmişken.
He.
Bitirim öyle gideyim mi temizliğine?
Yok bir git çamaşırını ser gel.
E tamam. İki dakika gideyim çamaşırını serim Ali. Geliyorum.
Ya tamam anne.
Ali'yi öne geç.
Kızım ben kahvemi yapana kadar öne geçer misin babacığım?
Hemen geliyorum anne. Arkadaşlar dondurmam lazım annem çünkü bir şey diyecek bana. Arkadaşlar ben geldim. Niye geldim diye sormayın. Babam çünkü çadırı başka bir yere koydu. O yüzden geldim. Çünkü video donduruluptu. Ama ben gidiyorum. Bakın. O hırsızın burada bir şeyleri var, tamam mı? Dikkat edin. Arkadaşlar yine ben geldim. Şöyle bir şey diyeceğim size. Arkadaşlar bakın evi kilitledim. Ya direkt kapıyı çekeceğim. Doğrusu kilitlemeyeceğim. Böyle kalacak. Dikkat edin. Çünkü bunun kapısı var ama kapatmam. Kapatmak istemiyorum. Hadi bakalım. Bir daha da gelmeyeceğim. Bakın buralarında böyle sar, sarılmış bir şey var. Böyle bize oturuyordum böyle göster. Ben de hemen sizi ihbar etmem lazımdı. Hadi ay.
Bakalım burada neler varmış. Oo, para, para, para. Paraları düşürmüşüm. Hemen bu parayı alıp kaçmam lazım. Ya ya ya. Paralarım nerede? Arkadaşlar suçluyla benim aynı kıyafetimi giymiş annesi yapmış. Bunu bulursam olur ya. Arkadaşlar. O benim çocuklarımın parasıydı. Çocuklarımın okulu. Onların parasıydı. Bir paramla bunu alabildim. Sadece. Bakın bunu aldım. Böyle.
Tamam. O suçluyu bulup getirmem lazım. Getirmeyeceğim, onu bulacağım. Çok fena yapacağım. Size evini göstereceğim.
Bir branda bir şey ayarlasaydı komple yıkayayım. Silmekle geçmiyor. Gördün mü senin şeyinin orasını, dolabın orası nasıl? Keşke o dolabı oradan kaldırsaydı.
Nerede bu suçlu ya?
Dükkana geçmeden dışarıya çıkarsa.
Buradan ben... Ha, burada mısın? Kendisi yok. Paralarım burada.
Allah ayıpsın, telefonu getirmedim. Bir daha gidemem.
Getirdim arkadaşlar, ben size yerini göstermem lazım. He, ben çadırdayım.
Bak burası serin, orası sıcak ha.
Arkadaşlar paralarımı tam olarak burada buldum. Tam olarak burada buldum. Neyse. Hoppala. Hemen ben geliyorum. Tuvalete gidip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar paralarımı topladım. Tuvalete gidip. Evet, dolarlara. S S. Hemen paralarımı toplayıp geliyorum. Hemen sizi üstü bırakacağım. Siz burada kalın, hemen paraları topluyorum. Video, videoyu dondurmam lazım tabii ki de. Topladım arkadaşlar. Barım barım barım. Bır bır bırım. Bır patavim. Bu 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 bu.
Böyle. Böyle. Hop hop hop. Tak. Bugünkü oyunumuz hırsız polis gibi bir şeydi. <gasps> Arkadaşlar suçlu bulunmuş. Gözü görünüyor ama o tutuklansın, öyle size videoyu çekeceğim. Yani paralarımı toplayıp benim başka bir yere taşımam lazım. Polisler dedi. Burası artık bir hapishanedir dedi. Ya evim hapishane oldu mu bir şey olmaz.
yüz yetmiş lira dedi. Annem vermezse
Bunları toplamam lazım.
Hani şahit demiş, sepeti çıkarsak kim varsa demiş gelsin beni alsın. Babam ne yapmış? Babam da yavaş yavaş kızım demiş.
Oh yeah. Bum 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 bum. Ne oldu? Babam geldi.
Bence onları
Oh. Çok şekerim baba. Arkadaşlar babam lambayı açmaya gelmiş. Topladım arkadaşlar, ben hemen yeni bir evi taşıyıp hemen videoyu başlatacağım. Yeni evimiz burası. Neyse arkadaşlar, suçlu yakalansın, ben hemen videoyu başlatacağım. Oo. Tuvaletim ya. Abi niye ben çocuk parasını çaldım? Of ya. Bir yıl sonra. <gasps> Bir yıl geçti ve çıkıyorum artık hapishaneden. Gidip ondan özür dilemem lazım. Ama tabii ki siz olmayacaksınız. Ah. Ben hapisten çıkıyorum artık. O yüzden çıkacağım. O yüzden bay bay. Konuş hadi. Sana özür diliyorum. Affettim seni. Hadi gıcık gıcık. Arkadaşlar gıcık eminim ki güzel olmuştur. O benim ikiz kardeşim ama kendisini göstermek tam istemiyor. O yüzden göstermeyeceğim. Ben sizinle bir videoda karşınızdayız. Bugün aynı hırsız polis gibi bir tane oyun oldu. Böyle daha fazla oyun istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Bay bay, hepinizi çok seviyorum.